Sevgili gençler, bir Y kuşağı siyasetçisi olarak sizlere hitaben söyleyeceklerim var. AKP iktidarı yaratmış olduğu ekonomik enkazın altından kalkamadıkça kin ve nefret diline sarılıyor ve bunun için geçmişi bile sömürüyor, kolektif hafızamızı kirletiyor. Bir bakmışsınız zulüm 1453'te başladı diyen anlamsız bir sözün arkasına sarılmış, bir bakmışsınız Abdülhamit Han'a gitmiş, bir bakmışsınız yıllar önce Gezi'de birkaç kuruş artan doların peşine düşmüş. Halbuki geçmişe ders çıkarmak için bakmamız gerek. Uzun seneler bu ülkeyi nefret siyaseti, benim mahallem, senin mahallen diye bölerek vakit ve enerji kaybettirdi. 1970'lerde anne ve babalarımız bu nefret siyaseti, bu ideolojik siyaset yüzünden otobüslerde, sokaklarda, üniversitelerde çatışmadan çatışmaya girdi. Bugün gene mahalle siyasetinin tonunun koyulaştığını görüyoruz. Ama unutmayın ki bu sadece siyasi bir hamle ve bunun yüzünden ülkeye hissettiğimiz bağlılık ve aidiyet duygularımızı tüketmememiz lazım. Çünkü seçimlerin hemen ertesi günü düşünen, ülke için yararlı şeyler yapmak isteyen ve çalışan gençlere ihtiyaç olacak. Bir önceki nesilden farklı olarak bizler mahalle siyasetinin peşinden değil, Türkiye siyasetinin peşinden gitmeliyiz. Enerji ve kaynaklarımızı kin ve nefreti büyüterek, kerli ferli beylerin ekmeklerine yağ sürmek için değil, hayat kalitemizi nasıl arttırırız, demokrasimizi nasıl iyileştiririz ve Türkiye'nin yaralarını nasıl sararız sorularının cevabı için harcamalıyız. Yaşanabilir bir Türkiye'yi beraber inşa etmek için çalışmalıyız.